Çok baharı sevdim, çok baharı özledim, çok bahara aşık oldum, çok da bahara kavuştum. Sonra çok bahardan ayrıldım. Çok bahar terk etti beni. Çok bahar yalnızlıklarım, çok bahar hasretlerim vardı. Çok bahar sevinçlerim oldu. Çok bahar hüzünlerim. Ama ben hiç küsmedim, hiç kızmadım bahara, hiç üzmedim baharı. Şimdi sadece bekliyorum, umutla bekliyorum ve sadece düşlüyorum. Kavuşmuşum sonunda bahara ve hiç ayrılmayacakmışım bir daha.